Merhabalar gençler. Son dersimizde Bohr atom modelinde kalmıştık ve Bohr atom modelinin ilk iki varsayımını incelemiştik. Şimdi üçüncü varsayımla konularımıza devam edeceğiz. Şimdi Bohr üçüncü varsayımda şunu söylüyor. Diyor ki elektronlar kararlı yörüngelerden birinde bulunurken atomdan foton yayılmaz. Şimdi bunu neden söyleme gereği duyuyor? Çünkü kendisinden önce atom modeli neydi? Rutherford atom modeliydi. Rutherford atom modelinin açıklayamadığı olaylardan bir tanesi şuydu. Şimdi diyordu ki elektronlar atomun çevresinde gezegenlerin güneş çevresinde dolandıkları gibi dolanırlar diyordu. Şimdi biz şunu biliyoruz. Yüklü parçacıklar yani artı veyahut da eksi yüklü parçacıklar ivmeli hareket ettikleri zaman bunlar çevreye elektromanyetik dalga yayınlarlar. Yani foton yayınlarlar. Şimdi elektron da yüklü, eksiyle yüklü. Bu çembersel bir hareket yaptığı zaman buna etki eden bir merkezcil ivme olacak. Çembersel hareket konusunu hatırlayalım. O zaman buna merkezcil ivme etki ettiğine göre, yani ivmeli hareket ettiğine göre o zaman bu çevreye elektromanyetik dalgalar yayınlayacak. Yani foton yayınlayacak. O zaman foton yani enerji yayınlamış oluyor. Enerji yayınladığı zaman da kendisi enerjisi azalacak ve bir süre sonra bu dönerek çekirdeğin üzerine düşmesi gerekiyor. Fakat bu durum gerçekleşmiyor. İşte bunun neden gerçekleşemediğini açıklayamıyordu. Şimdi Bohr da buna şöyle bir açıklama getiriyor. Diyor ki elektron çekirdeğin çevresinde her yerde bulunamaz. Çekirdeğin çevresinde belirli yörüngeler vardır. Elektronun bulunabileceği belirli yollar vardır. Bunun dışında bir yerde bulunamaz. İşte diyor ki bu yollarda, ya bunları enerji seviyesi veyahut da yörünge de diyebilirsiniz. İşte bu enerji seviyelerinde elektron bulunduğu zaman burada elektromanyetik ışıma yapmaz. Işıma yapmadığı için de enerjisi kaybolmadığından dolayı çekirdeğin üzerine düşmesi gerekmez diyor. Ve elektronlar enerjisi yüksek olan bir enerji seviyesinden düşük enerji seviyesine geçtiğinde seviyeler arasındaki enerji farkına eşit enerjiye sahip foton yayar diyor. Şimdi diyelim ki bir elektron şurada bulunuyor olmuş olsun. Buradaki yörüngeden bir alt yörüngeye buraya geçtiği zaman diyelim ki buradaki enerjisi ne kadar olsun? E2 olmuş olsun. Şuradaki enerjisi de E1 kadar olmuş olsun. İşte elektron bu yörüngeden bu yörüngeye geçtiği zaman, yani buradaki enerji seviyesinden bir alt enerji seviyesine geçtiği zaman bu iki enerji arasındaki fark kadar E2 eksi E1 diyelim buna. Bu iki enerji seviyesi arasındaki fark kadar dışarıya foton yayınlarlar. Bakın buradaki animasyonumuzda atom çevresinde dolanan bir elektron görüyorsunuz. Elektron uyarılarak üst enerji seviyelerine çıkıyor. Daha sonra tekrar alt enerji seviyesine döneceği zaman foton yayınlıyor. Almış olduğu enerjiyi foton olarak tekrardan yayınlıyor. Burada yayınlamış olduğu fotonun renginin değişik olması o fotonun enerjisinin değişik olduğu anlamına geliyor.
Yayılan fotonun enerjisinde bu iki enerji seviyesi arasındaki fark demiştik. O kadar bir foton yayınlayacaklar. İşte elektronun bu yayınlamış olduğu fotonun enerjisini bulmak istersek bu iki enerji seviyesi arasındaki farkı alıyoruz. Bu elektronun yayınlayacağı fotonun enerjisi olmuş oluyor. Enerji de eşittir H çarpı F. F burada frekans, H dediğimiz Planck sabiti. Bunu daha da açacak olsanız frekans neye eşitti? Şimdi 10. sınıf dalgalar konusundan biliyoruz. Şöyle hız neye eşitti? Frekans çarpı dalga boyuydu. O zaman ben buradan frekansı çekersem frekans eşittir hız bölü dalga boyu olmuş olur. Getirip burada frekansı buradaki değerini yerine yazdığın zaman o zaman h çarpı V bölü lambda olmuş olur. V burada hız. Bu foton olduğu için hızı ne olacak? Işık hızı olacak. Işık hızını da c ile gösteriyoruz. Buradaki c ışık hızı. O zaman denklem h çarpı c bölü lambda olmuş oluyor. Bu bir fotonun enerjisini veren bir bağıntıdır. Elektronun enerjisi en düşük olan enerji seviyesinden kararlı olarak bulunduğu yörüngeye temel hal denir. Yani buradaki n eşit 1, yani çekirdekten bir sonraki gelen birinci yörünge olmuş oluyor bu. Bu birinci yörüngeye temel hal diyoruz. Yani n eşit 1, bir diğer ismi bunun temel haldir. Şimdi gençler, elektronlara yeterli derecede enerji verildiği zaman bunlar alt yörüngeden üst yörüngeye çıkabilirler. Çünkü buradaki enerjisi daha düşük, üst yörüngede enerjisi büyük. Eğer sen buna yeterli derecede bir enerji verirsen, nasıl enerji verileceğini, nasıl uyarılacağını daha sonra anlatacağız. O zaman bu alt yörüngeden üst yörüngeye geçebilir. İşte bir elektronun alt enerji seviyesinden, yani alt yörüngeden üst yörüngeye geçmesi olayına uyarılma diyoruz. Yine elektrona atomdan koparacak kadar bir enerji verirseniz, yani biraz enerji verdiniz buraya çıkarttınız. Daha fazla enerji verecek olsanız diyelim ki şu yörüngeye çıkartırsınız. Daha da fazla enerji verecek olursan bu sefer bunu atomdan kopartırsın. İşte elektrona atomdan koparacak kadar verilen enerjiye iyonlaşma enerjisi diyoruz ve bu olaya da iyonlaşma diyoruz. Yani elektronun atomdan koparılması olayına iyonlaşma ve bu iş için gerekli olan enerjiye de iyonlaşma enerjisi diyoruz. Ve daha sonra ne demiştik? İyonlaşma dışında bir elektron üst bir yörüngeye, üst bir enerji seviyesine çıktığı zaman çok kısa bir sürede 10 üzeri eksi 8 saniye diyoruz biz buna. 10 üzeri eksi 8 saniyede tekrar geldiği kararlı olan yörüngesine geri döner. Geri dönerken de işte bu iki enerji seviyesi arasındaki farka eşit değerde bir foton yayınlar. İşte biz bu olaya ışıma diyoruz. Yani elektronun üst enerji seviyesinden alt enerji seviyesine tekrar dönerken, kararlı hale dönerken, çünkü burada kararlıydı, burada dönüyordu, bunun evi burası. Sen buna enerji verdin, bunu üst yörüngeye çıkarttın. O da hemen tekrar evine geri döndü. İşte evine geri döneceği zaman, yani başlangıçta bulunmuş olduğu yörüngeye tekrar döneceği zaman almış olduğu enerji kadar bir foton yayınlar. İşte bu olaya da ışıma olayı diyoruz. Işıma olayının bir diğer ismi ise emisyondur. Bakın burada da göstermiş, bir elektronu E1 enerji seviyesinden E2 enerji seviyesine çıkartıyorsunuz. Enerji veriyorsunuz, uyarıyorsunuz. Buna uyarılma diyoruz. Üst enerji seviyesine çıkartıyorsunuz.
Elektronsa çok kısa bir sürede, yani 10 üzeri eksi 8 saniye gibi çok kısa bir sürede tekrar gelmiş olduğu yörüngeye tekrar dönüyor. İşte tekrar dönerken de aldığı enerjiyi tekrar veriyor. Alın size enerjiniz, ben geri evime dönüyorum der gibi bir şey. Tekrar enerjiyi veriyor. Enerji peki nasıl veriyor? Elektromanyetik dalga olarak, yani foton olarak veriyor. Bu enerji ise gelmiş olduğu ve gitmiş olduğu enerji seviyeleri arasındaki farka eşit bir enerjidir. Şimdi daha önceki dersimizde herhangi bir kararlı yörüngede dolanan elektronun sahip olacağı toplam enerjiyi nasıl hesaplayacağımızı öğrenmiştik. Şuradaki denklemle bunun sahip olması gereken enerjiyi hesaplıyorduk. Şimdi atom numarası 1 olan hidrojen atomunun enerji seviyelerini mesela hesaplamak istersek, burada bu değerleri, yani birinci yörünge için n yerine 1 yazdığınızda bakın çıkan değer bu şekilde 13,6 elektron volt. Buna temel hal diyoruz. Daha sonra n'in yerine 2 yazıyorsunuz, 3 yazıyorsunuz, 4 yazıyorsunuz. Bu şekilde bu enerji seviyelerinin değerlerini bu şekilde hesaplayabiliyorsunuz. Daha sonra da bunu enerji seviyeleri diyagramı üzerinde gösterebilirsiniz. Bakın burada n eşit 1 için gerekli olan enerji, n eşit 2 için, n eşit 3 için sahip olacağı enerjiler bu şekilde gösterilmiş. Bakın üst tarafta iyonlaşma diyor. İyonlaşmayı bu şekilde göstermiş. Yani artık buradan sonra her türlü enerji. Çünkü iyonlaşma enerjisi burada nedir mesela bunun için? 0,54. 0,54 elektron volt enerji verdikten sonra artık bu elektronu kopartmış olursun. Bu 0,54 elektron voltun üzerinde hangi enerjiyi verirsen ver bu elektronu kopartabilirsin. En az vermen gereken bu 0,54'tür. O yüzden burayı da bu şekilde koyu bir şekilde göstermiş. Buradan sonrası iyonlaşma enerjisi anlamına geliyor. Şimdi temel hal n eşit 1 düzeyindeki elektronun n eşit 2, 3, 4 gibi üst yörüngelere çıkması için atoma dışarıdan verilmesi gereken enerjiye uyarılma enerjisi denir. Evet, az önce söyledik. Diyelim ki şu şekilde bir atomumuz olsun. Bu atomun çekirdeği ve çevresinde de bu şekilde enerji seviyeleri, yani elektronun dolanabileceği yörüngeler olmuş olsun. Şimdi bir elektronu buradaki yörüngeden şuradaki yörüngeye çıkartabilmek için vermen gereken enerjiye işte biz uyarılma enerjisi diyoruz. Diyelim ki sen bunu buradan değil de buradan buraya değil de buradaki yörüngeden şuraya çıkartmak istiyorsun. Buradaki enerji seviyesine çıkartmak istiyorsun. Buradaki enerjisi E1 kadar, buradaki enerjisi E2 kadar, buradaki enerjisi de E3 kadar. O zaman sen elektronu 3. enerji seviyesine çıkartabilmen için vermen gereken enerji nedir? E3 eksi E1 kadar. Yani aradaki enerji farkı kadar bir enerji verirsen bu elektronu buraya çıkartabilirsin. İşte bu vermen gereken enerji miktarına biz uyarılma enerjisi diyoruz. Çünkü elektronun alt yörüngeden üst yörüngeye çıkmasına uyarılma diyorduk. İşte bu uyarılma için gerekli olan enerjiye de uyarılma enerjisi diyoruz. Bunu da işte buradaki enerji seviyeleri diyagramı üzerinden hemen rahatlıkla görebilirsiniz. Mesela diyelim ki temel haldeki bir elektron şurada duruyor. Daha sonra sen bunu n eşit 2'ye çıkartmak istiyorsun. O zaman vermen gereken enerji nedir? Şu iki değer arasındaki fark 13,6'dan 3,40'ı çıkartacaksınız. Aradaki fark neyse vermen gereken enerji odur. Ve sen bunu Temel halden n eşit 2'ye değil de n eşit 3'e çıkartmak istiyorsun. O zaman vermen gereken enerji bu iki değer arasındaki fark. 13,6'dan 1,5'u çıkartıyorsunuz. Vermen gereken enerji budur. Yine aynı şekilde diğerlerini de bulabilirsiniz. Sen n eşit 5'e çıkartmak istiyorsan bunu, o zaman bu iki enerji seviyesi arasındaki fark kadar bir enerji vermen gerekir. İşte verilmesi gereken bu enerjiye uyarılma enerjisi diyoruz. Ne kadardır bu? 13,6'dan 0,54'ü çıkartıyorsunuz. Ne kadar ediyorsa işte o kadar enerji verirsen bunu n eşit 1'den n eşit 5'e çıkartırsın. Atom iç enerji diyagramından yola çıkılarak atomun uyarılması için gerekli enerjiler ve bu enerjileri gösteren diyagram elde edilebilir. Evet, az önce o teorik olarak bahsettiğimizi burada bu şekilde diyagram haline getirebilirsiniz. Mesela bir elektronu temel halden n eşit 2'ye çıkartman için vermen gereken enerji 13,6 eksi 3,40 çıkarttığın zaman 10,20. Demek ki o zaman sen bir atomu buradaki n eşit 2'ye çıkartman için vermen gereken enerji 10,20 elektron volt enerjidir. Bir de burada şunu hatırlatmak istiyorum. Bakın burası önemli. Çünkü sorularda genellikle burada çok yanılıyor. Şimdi burası temel hal. N eşit 1 temel hal diyoruz. O zaman n eşit 2 ne olmuş olur? Birinci uyarılma enerji seviyesi. Çünkü bir elektron şurada duruyor. Sen bunu ilk nereye uyarabilirsin? N eşit 2'ye. İşte n eşit 2'ye uyardığın zaman birinci uyarılma enerji seviyesi olmuş oluyor. Diyelim ki sen bunu n eşit 5'e uyarmak istiyorsun. O zaman bakın 1, 2, 3, 4. Burası o zaman dördüncü olmuş oluyor. Dördüncü uyarılma enerji seviyesi. Çünkü uyarılma derken neydi? Bir üst enerji seviyesine çıkartma. Bir üst o zaman buradan itibaren başlıyorsun. Burası birinci, sonra ikinci, üçüncü, dördüncü oluyor. Çünkü uyarılma neydi? Bir üst yörüngeye çıkma. Bir üste çıkıyorsun, oraya 1 diyorsun. Oradan birden itibaren öyle başlıyorsun. Yani olaya uyarılma diye baktığınız zaman n eşit 2 birinci uyarılma olmuş oluyor. N eşit 3 ikinci uyarılma. N eşit 4 üçüncü uyarılma olmuş oluyor. Ama olaya yörünge olarak, enerji seviyesi olarak bakacak olursanız da temel hale n eşit 1, n eşit 2 diyoruz. O yüzden sorulara dikkat etmemiz lazım. Soru metninde 3. uyarılma enerji seviyesi derse 3. uyarılma, o zaman bu n eşit 4 anlamına geliyor. Bunlara dikkat edelim. Evet, dediğimiz gibi mesela diyelim ki sen bir elektronu bu temel halden buradaki n eşit 3'e çıkartmak istiyorsun. Yani ikinci uyarılma seviyesine çıkartmak istiyorsun. O zaman vermen gereken enerji 13,6 eksi 1,5 olur. Bunu da çıkarttığın zaman ne yapmış? 12,10 yapmış. O zaman sen 12,10'luk 10 elektron voltluk bir enerji verirsen bu elektrona, bunu ikinci uyarılma enerji seviyesine yani n eşit 3'e çıkartabilirsin. Fakat daha önce de söylediğimiz gibi elektronu uyardığınız zaman üst enerji seviyesine çıkartırsınız. Fakat elektron orada durmaz. Çünkü herkes evine dönmek istiyor. O yüzden dolayı kendisi kararlı halde bulunmuş olduğu yer neresiyse tekrar oraya döner. Dönerken de aldığı enerjiyi geri verir. Yani alın enerjiniz sizin olsun, ben geri evime dönüyorum gibi bir şey bu.
Tekrar almış olduğu enerjiyi geri verir. Geri nasıl veriyor? Foton yayınlayarak verir. Peki bu olaya ne diyorduk? Işıma. Bir diğer ismi neydi? Emisyon olayı diyoruz. Temel halde bulunan bir elektronun bir uyarılma seviyesine çıkabilmesi için dışarıdan enerji alması gerekir. Evet, az önce söyledik. Bir enerji verdiğiniz zaman üst yörüngelere çıkartabiliyorsunuz. Elektronun alması gereken enerji bulunan ilk enerji ile çıkılan son enerjinin enerjilerinin farkına eşit olmalıdır. Yani aradaki fark kadar kısacası. Hidrojen atomunun uyarılma enerjilerini az önce gördük. Yani aradaki fark kadar yörüngeler arası, bir diğer ismiyle enerji seviyeleri arasındaki fark kadar enerjiyi verirseniz onu üst enerji seviyesine çıkartırsınız. Fakat elektron orada durmayacak. Çok kısa bir sürede 10 üzeri eksi 8 saniye gibi çok kısa bir sürede tekrar aldığı enerjiyi foton olarak yayınlayarak başlangıçtaki bulunduğu konuma tekrar dönecektir. Şimdi dedik ki atomu biz uyarabiliriz. Az önce söyledik. Yani alt enerji seviyelerinden elektronu üst enerji seviyelerine çıkartabiliriz. Peki bunu nasıl gerçekleştiririz? Bunun için gençler farklı yöntemler var. Bunlar nedir? Birincisi atomu birbiriyle çarpıştırdığınızda veyahut da elektron gönderdiğinizde, atoma elektron göndererek elektronlarla çarpıştırdığınızda veya atoma foton göndererek elektronlarla çarpıştırdığınızda veyahut da atomu ısıttığınız zaman burada atomu uyarmış olursunuz. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz. Birinci yöntemimiz atomların birbiriyle çarpıştırılarak uyarılması. Şimdi atomlar yüksek basınç ve sıcaklık altında birbiriyle çarpıştırılarak uyarılabilir. Çarpışma sırasında değişik enerji seviyelerine uyarılan atomların elektronları foton yayarak tekrar temel hale geri döner. Şimdi gençler bu şekilde iki tane atomumuz olmuş olsun. Bu iki tane atom çarpıştıkları zaman burada bir enerji açığa çıkacak. Bu çıkan enerjiden işte elektronlar alt enerji seviyelerinden üst enerji seviyelerine çıkarlar. Bakın başlangıçta bu temel halde bulunuyordu. Yani n eşit 1'de bulunuyordu. Bu atomun da elektronu yine temel halde bulunuyordu. N eşit 1'de bulunuyordu. Daha sonra bunlar çarpıştıkları zaman, bu iki atom çarpıştığı zaman ortaya çıkan enerjiden dolayı bunlar n eşit 1'den n eşit 2'ye, yani ikinci yörüngeye çıkmış. Burada da bakın bu birinci yörüngeden üçüncü yörüngeye çıkmış. Bu şekilde bunlar uyarılmış oldular. Çünkü üst enerji seviyesine çıktığı zaman buna uyarılma diyoruz. Fakat burada durmayacaklar. Ne demiştik? Çok kısa bir süre sonra tekrar geldikleri yörüngeye geri dönecekler. Bakın bu hemen foton yayınlıyor. Şu kırmızıyla gösterilen foton yayıldığı anlamına geliyor. Yani ışık. Bu şekilde foton yayarak tekrar temel hale geri dönüyor. Yine buradaki elektron da buraya gelmişti. N eşit 3'e gelmişti. Buradan tekrar foton yayınlayarak tekrar temel hale geri gelmiş oluyor.